Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Teravih arasındaki sohbetlerimize devam ediyoruz abiler. Dün akşam ne öğrendik? Dün akşam şunu öğrendik ki Allah Subhanahu teala'nın orucu bize farz kılmasının sebebi bizi takvaya ulaştırmasıdır. Ve dedik ki birkaç ders boyunca gündemimiz ne olacak? Takva. Orucun bir sürü faydasını, hikmetini saymış alimler. Fakat herkesin tespit ettiği fayda ve hikmetten önce kimin tespiti gelir? Allah Azze ve Celle'nin. Sonra takvanın tanımını yaptık. Şimdi de Allah nasip ederse Kur'an'da sırasıyla bazı ayetler inceleyeceğiz. Bu ayetlerde takvalı olduğumuz takdirde ne elde edebiliriz? Veyahut da başlığımız şöyle olsun: takvanın bize faydaları. Şimdi hepsi birbirini tamamlıyor. Oruç bizi takvaya götürüyor. Peki takva bize ne getiriyor? Bu ve birkaç ders boyunca Allah nasip ederse takvanın bize getirilerinden bahsedeceğiz. Hemen Bakara suresini açtığımızda ilk sayfasında Allah Azze ve Celle Kur'an'ı bize tanıtıyor. Elif la mim zalikel kitabu la raybe fih. İşte kitap, onda şüphe yoktur. Huden lil muttakin. Muttakiler için bir hidayettir. Bakın şimdi kardeşler, Kur'an üzerine düşüneceğiz. Bu ayette Allah Azze ve Celle bize buyurdu ki muttakiler için Kur'an nedir? Bir hidayettir. Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'anu huden linnas. İnsanlar için hidayet olan Kur'an gönderildi, indirildi. Bir ayette diyor ki Kur'an muttakiler için, takvalı olanlar için hidayettir. Bir ayette diyor ki insanlar için hidayettir. Kafir, mümin, müşrik, fasık, takvalı fark etmez. Bütün insan cinsini kapsayan bir şekilde Allah Azze ve Celle Kur'an'ın hidayet olduğunu söyledi. İşte biz bu iki ayeti nasıl anlayacağız? Soru şu: Kur'an muttakiler için mi hidayettir? Bütün insanlar için mi hidayettir? İşte bunun anlaşılması için abiler, İslam alimleri hidayeti kısımlara ayırmışlar. Envaul hidayet diye, hidayetin kısımları, çeşitleri diye. Demişler ki bir, Allah Azze ve Celle'nin umumi hidayeti vardır. Hidayetül amme dedikleri. O da nedir? Allah Subhanahu teala insan yarattığı zaman insan yaşamının devam edebilmesi için, imtihanın sürebilmesi için bütün insanlara göstermiş olduğu yol, yani hidayet. Ne gibi mesela? İşte bize yemek yemeyi öğretmesi gibi. Bize evlenip çoğalmayı öğretmesi gibi. Öyle değil mi? Bize inşaat yapmayı, araba yapmayı, ateş yakmayı öğretmesi gibi. Bu da bir hidayettir. Allah bunun da yolunu bize göstermiş. Fakat bu bütün insanlara hidayettir. Hidayetül amme dediğimiz. Musa Aleyhisselam Firavun'un karşısına çıkıyor. Firavun diyor ki: "Vemen rabbukul alemin?" Alemin Rabbi de kimdir? Musa Aleyhisselam cevap veriyor ki: "Kâle rabbuna ate kulle şeyin halka sümme heda." Bizim Rabbimiz her şeyi yarattıktan sonra ona yol gösterendir. Bu birinci hidayet. İkinci hidayet kardeşler, delalet ve irşat hidayeti. Yani yol gösterme hidayeti. Allah Azze ve Celle bütün insanlara Kur'an'ı göndererek, bütün insanlığı Kur'an'la muhatap kılarak insanlara ne yapmıştır? İnsanlar Kur'an'ı hidayet olarak göstermiştir. Mesela İnsan suresine buyuruyor ki: "İnna hedeynehu sebile imma şakiren ve imma kefura." Biz Ona hidayet ettik, doğru yolu gösterdik ama o şükredenlerdendir, ama o nankörlük edenlerdendir. Mesela yine başka bir surede fehedeynehun necdeyn, birçoğumuzun ezbere bildiği bir sure değil mi? Biz ona iki yolu ne yaptık? İki yolu gösterdik. Yani Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'ı bir yol gösterici olarak gönderip insanlara hem delaleti hem de hidayeti, hem rüşt yolunu hem gay yolunu göstermesi. فَأَمَّا ثَمُودَ فَهَدَيْنَاهُمْ. Semud kavmine gelince biz ona hidayet ettik. فَاسْتَحَبُّ الْعَمَى عَلَى الْهُدَى. O Semud kavmi körlüğü hidayete tercih etti. Yani doğru yolu da gördüler, yanlış yolu da gördüler ama buna rağmen yanlış yolu doğru yola tercih ettiler kardeşler. Bu da ikinci hidayet. Yani bütün insanlığın muhatap olduğu davet, çağrı. Ama burada Allah Subhanahu Teala bir zorlayıcı değildir. Tercihi kime bırakmıştır? Tercihi insana bırakmıştır. 3. Tevfik ve ilham hidayeti. İşte burada asıl film kopuyor. Allah Azze ve Celle'nin bazı kullarını seçip onlara merhamet edip onların doğru yola girmesini dilemesi, takdir etmesidir. Tevfik dediğimiz olay. İşte asıl hidayet budur. Allah Subhanahu Teala burayı tek başına sadece kendisine mahsus kılmıştır. Peygamberine bile böyle bir etki vermemiştir. İnneke len tehdi men ahbabte. Sen sevdiğini asla hidayete erdiremezsin. Velakinnallah yehdi men yeşâ. Oysa ki Allah Azze ve Celle dilediğini hidayete erdirir. Bu da üçüncü kısım kardeşler. Anlatabildim mi? İşte Kur'an okuyan herkes Kur'an'daki tevhidi de şirki de çok rahat bir şekilde görür. Yani Kur'an apaçık, kitab-ı mubindir. Kur'an'ın tevhidi konular çok açıktır. Alimlerin açıklamasına bile ihtiyaç duymayacak kadar muhkem ayetlerdir. Kur'an'ın hidayet ve dalaletle alakalı ayetleri. Fakat muttakiler için Kur'an'ın yol göstermesi bambaşka bir şeydir. Yani kişi takvalı olduğunda, dün akşam tarifini gördük ya, dikenli bir yolda yürürken paçalarını toplayıp bir hassasiyet sahibi olması. İşte böyle bir hassasiyetle, kalbimiz böyle bir ürpertiyle Kur'an'a yaklaştığında Kur'an bize ayrıca yol gösterir. Kur'an bütün insanlara doğru yolu ve yanlış yolu gösterir. Ama muttaki olanlar Kur'an'a baktıklarında, her kafaları karıştığında Kur'an'a yöneldiklerinde Kur'an onlara ne yapar? Kur'an onlara ayrıca yol gösterir. İşte Rabbimizin bahsettiği budur. Huden lil muttakin, muttakilere yol gösterir. Allah'ın rızasını gözeten, acaba Allah benim yaptığımdan razı mı? Acaba bu yaptığım işin sonu Allah'ın rızasına mı çıkacak? Allah'ın gazabına mı çıkacak? Acaba yaptığım bu işten şeytan mı sevinecek? Allah Azze ve Celle mi razı olacak? Böyle bir hassasiyetle bir insan Kur'an'a sımsıkı yapışırsa işte o zaman Kur'an ne yapacaktır? O insana doğru yolu gösterecektir. Her kafası karıştığında ona hidayet edecektir. Her yolunu şaşırdığında ona yolunu gösterecektir. Her bir şeyi merak edip öğrenmek istediğinde Kur'an ona kendisini açacaktır. Fakat Kur'an'ın bize kendisini açması için abiler, bizim de göğsümüzü Kur'an'a açmamız lazım. Kur'an nice insanlar içindedir, nice insanlar içinde dalalettir. Neden? Çünkü eğer o insan yaptığı yanlışı savunmak adına Kur'an'dan bir şeyler arıyorsa ya da Kur'an'a şüphe, eğrilik, çelişki bulmak maksadıyla Kur'an'a yaklaşıyorsa Kur'an onun hidayetini değil, onun ancak dalaletini arttırır. Ama selim bir kalple, teslim olmuş bir şekilde buradan çıkan ne olursa olsun ben buna uyacağım, bu Rabbimin kelamıdır. Bu şekilde Kur'an okuyan bir insana Kur'an ona ayrıca bir hidayettir. Her kafası karıştığında ona doğru yolu gösterecektir. Daha önce de söylemiştik ya, Ramazan'a Kur'an'ı hatmederken sadece Kur'an'ın tilavetine, Arapçasını okumaya yönelmeyelim kardeşler. Aynı zamanda fırsat buldukça meali üzerine de okuyalım, düşünelim. Bak bu akşam olduğu gibi bir ayette bütün insanlara hidayet dedi. Bir ayette muttakilere hidayet dedi.
Biraz kurcalayınca, biraz araştırınca, bütün ayetleri toplayınca hidayet meselesini daha iyi anlamış olduk. Aynı bu şekilde Kur'an'ı ara sıra mealini okuyalım, üzerine düşünelim. Hatta yapabiliyorsanız günlük bir cüz Arapçasını okuyalım, tilavet yapalım. Bir cüzde mealini okuyalım. Biraz daha zamanı geniş olanlar o mealden anladıklarını bir köşeye yazsınlar. Notlar alsınlar. Böylece Kur'an ne yapacaktır? Kur'an bizim hidayetimizi daha da artıracaktır. Allah Azze ve Celle okuduğunu anlayan, anladığıyla amel eden kullarına eylesin. Allahümme amin. Subhanakallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.